Olur, e, uyanırız, yatarız, sabah uyanırız, bambaşka bir şey olur, acı bir haber olur. Türkiye'de yangınlar, e, efendim tacizler, çeşit çeşit adaletsizlikler oldukça biz e, tabii ki türlü haller içine giriyoruz. Bu resimlerin konusu bu. Belki her resim birebir türlü haller içinde değil ama onu yapan ressam olarak ben onları yaparken türlü haller içindeyim. Bunu bilin, inanın. Ve gerçekten e, keşke biraz önce basındaki arkadaşım dedi ki ressam kaostan beslenmez mi dedi. Evet beslenir ama ben keşke kötü resimler yapsam da bu ülke güllük gülistanlık olsa diyorum. Hepinizin ayağına sağlık. İyi ki geldiniz. Teşekkür ediyorum. Tarih yaklaştıkça heyecanlanıyoruz ama sonuçta güzel bir sergi oldu. Dostlarım sağ olsun. Onlar da gelip beni ziyaret ettiler. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Hadi Ahmetciğim.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Harika bir serginin arkasında birlikte sergiyi bir gezmek ister misin Ahmetciğim? Kendi sergini birlikte gezelim.
Gezelim. Olur.
O zaman ne yapıyoruz? Hep beraber çıkıyoruz. Birlikte.
Buyurun.
Önce alt katı seyredelim.
Tamam.
Evet, bana bu konuda düşüncelerini de söylersen çok sevinirim Ahmet Hıdır.
Vallahi işte altmış tane resim var. otuzu alt katta, otuzu üst katta.
Hı hı.
Ee, bunların akrilik boyayla çalışıyorum. Kimisi tuval üzerine, kimisi e, kağıt üzerine ya da sert karton üzerine yapılmış. Genellikle bu kat tuval ağırlıklı daha çok. Ee, böyle. Sen gez bakalım resimleri tek tek.
Beraber gezelim Ahmetciğim. Ee, aynı zamanda misafirlerimize merhaba de.
Tamam. Evet, evet. Merhaba, hoş geldiniz.
İstersen.
Hayırlı uğurlu olsun hocam. Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ne güzel.
Tebrik ediyorum tekrardan.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Gerçekten çok güzel.
Hocam, iki katta da resimlerimiz var.
Biz güzel sergiyi dolaşıyoruz. Beraber dolaşmak isterseniz.
Burada bir de alt katta.
Evet, orasını dolaşacağım.
Tamam, bir gez bakalım.
Gezerim, içeride görüşürüz.
Çok memnun oldum. Tamam. Sağ ol.
İyi misin?
Sağ ol. İyiyim. Sağ ol.
Osmanlı Tersanesi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok sağ ol. Peki.
Osmanlı Tersanesi bugüne kadar çok e, sergiye misafirlik etti ama sanırım Ahmet Hıdır e, birkaç defa gelmesine rağmen bence en güzel sergilerinden bir tanesiydi.
Hı hı.
Bence.
Ee, Sağ ol, çok teşekkür ederim. Böyle düşünmene de sevindim. Aslında her sergi yeni doğmuş bir bebek oluyor. Ee, her serginin kendine has güzellikleri ve tazelikleri oluyor. Onun için bugün bu, bu coşkuyla sana daha da güzelmiş gibi geliyor. Sonra sergiye oturdukça yıllar sonra ya o sergi ne kadar özelmiş diyoruz. Bu da anılacak güzel bir sergi olacak. Diğerlerinden aşağıda kalmaz, çok da yukarı çıkmaz. Hepsine bir emek verdik.
O zaman beraber bir yukarıya gidelim.
Tamam. Ee, <laughs> üst kata çıkacağız. Tamam. Ayağınıza sağlık. Çok mersi. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Çok güzel hepsi. Beğendiklerimiz bir tık pahalı geldi ama olsun. Çok güzel emekler. Tamam. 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 Serpil de orada zaten.
Evet, sergimiz üst katta devam ediyor.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi senin konuşmalarını yine ben alıyorum Ahmetciğim.
Evet.
Ee, bu konudaki düşüncelerini, sergiyle alakalı özel e, anlatmak istediğin şeyleri anlatabilirsin.
Valla işte söylüyorum sana. Ee, teşekkür konuşması yaptım. Orada da dediğim gibi bu serginin adı Türlü Haller İçinde. Ve biz hep türlü haller içinde uyanıyoruz bu ülkede. Çünkü gece